Herkese işte bugün sizlerle şey oynuyoruz arkadaşlar, uzun bir aradan sonra Survivor'ımıza devam edelim yoksa. İşte ışık çok aradım, şu anda Game Mode'a geçtim. Işık için arkadaşlar Game Mode'a geçmek zorunda kaldım arkadaşlar, sizlere özür dilerim. İşte gerçekten çok aradım ve bulamadım. Bunun için üzgünüm. Yapacak bir şeyimiz yok. Game Mode'dan koyuyorum diye inşallah kızmıyorsunuzdur. Ne yapayım, bulamadım yani. Benim de bir suçum yok yani arkadaşlar. Benim de bir suçum yok. İşte bir dakika durdurmam gerekiyor. Değil mi arkadaşlar? Bir durdurmam gerekti. Özür dilerim arkadaşlar için. Arkadaşlar ses geliyor arkadaşlar. O sesi azalttım. Yani neredeyse bitirdim diyebiliriz. Mesela arkadaşlar, canavarların spam olmasını istemiyorum arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Evim içinde canavar spam olması çok mantıklı. Mantıksız, özür dilerim arkadaşlar. Onun için böyle üst yerlere falan bir ışık taşı koyuyoruz arkadaşlar. Ya Game Mode'a geçtiğim için özür dilerim arkadaşlar. Daha arkadaşlar ışık bulmak çok zor. İşte bu bölüm <clears throat> evimizin için düzenlemeyi düşünüyorum. İşte nasıl desem, oturaydı, yatağıydı, madene ne zaman dalsak arkadaşlar, ben orada kaldım ya. Hangi gün madene dalabiliriz yani mesela. Daha bir evimiz oldu. Mesela şöyle ortaya ışık koysam da çok saçma olur. O ne oldu da öyle. İnşallah burada falan spam olmazlar. <clears throat> Evet arkadaşlar, Game mode'dan çıkıyorum. <clears throat> Mod 0. Ay. Tamam arkadaşlar, şu game mode ideal. Bunda zaten bir tane mi oluyor? Chest'e koyalım biz bunu her ihtimale karşı. Koyduk. Ne alayım ben chest'imde? Yemek bize lazım olacak arkadaşlar. Acaba bunu mu madene alsak ya, bilmiyorum. Gece de olmaya başlamış. Yoksa madene bir dakika bunlardan mı alsak? Ben bir yatayım neyse arkadaşlar. Yatayım iyi olur. Madene ise işte bu bölümde alalım ya. Değil mi? İlk önce biraz bir şey yapalım. Klasik maden için lazım itemleri alalım. Mesela <clears throat> arkadaşlar bu ne ya? Bir tane tamam var arkadaşlar, hemen kazma yapacağım. Kazma kazma kazma. Çok güzel oluyor arkadaşlar. Güzel gidiyoruz. Şu patatesden korkuyorum. Zehirleyebiliyorum patates. Hızlı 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 hızlı. İşte çok dalmayacağım. İtemlerinizi hazırlayabiliriz. Şimdi böyle arkadaşlar bir madenin yakınlarına gideceğim. Madene dalmayı çok düşünmüyorum. İşte maden kesinlikle dalacağız, dalmayacağız diye bir şey yok. Hop, burası mıydı maden? Ama arkadaşlar madene dediğim gibi itemle gitme gerekir. Mesela taş kazma ve aslında ben demir kazma yapabilirim. Niye yapmadım ki? Aslında aynen ya, mantıklı. Ben niye bunu aldım?
Akılsız, mantıksızlık, mantıksızlığımı konuşturuyorum. Yeah. Ha, yeah. Ha. İşte videolar sizinle daha çok ilgilenmeye çalışıyorum. Daha çok ses yapıyorum arkadaşlar. Çok boş kalacak sessiz sıkılırsınız diye düşünüyorum. Yani her YouTuber bunu düşünür. Siz yani şey yapın. Bütün her şey sizin için. Hoppa. Şöyle yapalım. Çubuk. Hop. Şimdi şöyle hop. Kazma. Tamam. Çok güzel. İnşallah bir Creeper öldürmez, o kadar itemlerimiz gider arkadaşlar. İşte facecam'i son videolarımda biraz azalttım arkadaşlar. Bazen atıyorum facecam'de de. Daha çok facecam'de istiyorsanız bu arada arkadaşlar videoya lütfen like atın. Ve arkadaşlar ben abone az olsa da sizden like istiyorum. Şimdi ben ne yapayım? Önce taş mı yapayım? Madene mi geleyim? Şimdi madene girmem için arkadaşlar. Anam zombi gelmiş lan. Lan nereye geldin sen? Yapma bir zombi kardeş. Madene alacağım da ben ilk önce bir şey yok ya. Meşaleleri mi alsam acaba koyunları? İnşallah madenden kötü yaratıklar çıkmaz. Macera yaşayacağız birazdan arkadaşlar. <clears throat> Şu anda arkadaşlar bu arada biraz korkuyorum şimdi. Maden yani sonuçta karanlık arkadaşlar. Karanlık fobim var benim. Şimdi başlamadan önce şuraya da bir alalım bunları. <coughs> Bir şey çıkıyor, özür dilerim arkadaşlar. Bir an içinden geldim. Bu arada biz arkadaşlar ne yapacağız? Şey de yapacağız. Yakar hani unuttum şimdi arkadaşlar. Vallahi unuttum ya. Hani demiri falan içinde ısıtırsın. Onu da yapacak artık adı neyse. Bilmiyorum. Unuttum ya. Vallahi unuttum. Şuraya bir koy. İnşallah Enderman çıkmaz. Ender Reis. Aslında alacaksın, çakmak taşı yapacaksın. Arkadaşlar daha madeni bitirmeyeceğim biliyorsunuz. Videolarımız 10 dakika. Videoları daha bir dahaki bölümlerde de madene gireriz. Çok böyle maden içinde kaybolmak istemiyorum arkadaşlar. Sonra çıkamayız falan, ölürüz. Mesela elinde 3-5 diamond. Ana, ne oluyor la? Mesela elinde ne oluyor la yukarıda? Köylüler ne yapıyorsunuz oğlum? Kafayı yedirtmeyin adama. Mesela şu iki meşale kadar bir iki ay meşale özür dilerim. Mesela şu an arkadaşlar çok korkuyorum. Creeper açıkçası. Tırsmıyorum da değil yani.
Ve bir de şunu da şuraya koy. İşte mesela bugün biraz gideriz. Bugün biraz gideriz. Siz de hemen kıralım. Ve bir tane bile çıkmadı. Tabi onun için kürek lazımdı sanırsam ya. Aynen arkadaşlar. Biz bu el yakacağımızı ayarlıyoruz. Kışlık hazırlık. Ya arkadaşlar bir ondamamın kutup ayısı hiç göremedim. Acaba şeyle mi alakalı? Karanlık demişim ya. Karlı bir bölümde mi lazım? Ya da diğer yaratıkta acaba zora mı alsak ya? Bir zora alayım. Tamam. Ama zorda Enderman falan çıkıyor, korkuyorum. İnşallah ölmeyiz. Ölürsek çok kötü olur. Ben onu söyleyeyim. Ve yakacağımız bu kadar işte. Damade ben detaylı detaylı alacağım. Bu bölüm yakacaklarımızı alıyoruz. Ne haber dostum? Sen ne satıyorsun bana? Vay mı güzel bir şey kütüphaneci. Kitap satıyor. <clears throat> Sen nesin deri işçisi? Zümrütüm olsa verirdim kardeş ama yok. Buradaki chest <laughs> almıştım arkadaşlar. İlk bölümlerde. Bu bölüm biraz kısa olabilir. Çünkü dediğim gibi arkadaşlar yakacaklarınızı falan ayarlıyoruz zaten. Maden daha mı buldum diyecektim. Tamam. Bir de köylerin yiyeceklerini konarız. Arkadaşlar çünkü daha çok yapacağım işler var. Şunları hemen biraz... Ya sen niye bana geliyorsun? Çürük et bak. Adına böyle çürük. Git git. Çürük et seni. Tamam. <clears throat> Evet şimdi çıkardığımız itemler zaten çok yok. Bir yakacağımız falan. Bunları ben detaylı detaylı ayıracağım ya. Arkadaşlar şöyle neyin ne olduğunu bilelim. Yakacağız itemlerimizi çıkardık en azından hiç olmazsa. Şimdi ben yiyecek biraz stick alayım. Köylerin yemeklerini alacağız arkadaşlar. O kadar büyüttüler bizim için. Teşekkür ederiz onlara. İşte bugün az çekiyorum videoları çok mesela arkadaşlar neleri aksattım. Aksattığım videoları atmaya çalışacağım mesela arkadaşlar.
CS 1.6'yı aksattım. Ondan sonra Build Battle aksattım. Bugün arkadaşlar Build Battle atmayı denedim. Acayip bir render süresi çıktı arkadaşlar. Eminim 5 saat sürmüştür arkadaşlar. Çünkü o kadar saat bekledim. <clears throat> Arkadaşlar işlenmesi %0. Dışarı çıktım. Gezdim. Dolaştım arkadaşlar hala %0. O video arkadaşlar acayip nasıl desem sinir oldum. Gıcık etti, uyuz etti. Ben de arkadaşlar o videoyu atmadım. Ama güzel videoydu aslında, atılabilirdi. Ama video gıcıklığından dolayı maalesef atamadım. Olmamış yani, pardon. Daha olmamış ne var ne var. İşte biz de kendi tarlamızı yapacağız. Şu anda köylülerin tarlaları <clears throat> geçiniyoruz ama ne yapalım artık, köylüler sizden de özür diliyorum. Bu arkadaşlar videoyu bir videodayım, kaç dakika kullanayım bakacağım, hemen devam edeceğim. Video sıramızda olmuş. Bir dahaki videoda da görüşmek üzere ve bye bye.